Hey! Benim lezzetli Xenon meyvelerimden yemek istiyorsan karşılığında bir şey vermen lazım.
Bugün şanslı günündesin Yurtov. O zaman sana yıllardır bozulmasın diye yıkamadığım saçımdan vereceğim.
Dalga geçmeyi kes artık. Bıktım bu saçmalıklardan.
Ah, hiçbir şey beğenmiyorsun. Şu saçla kaç dönüm araziye yatırım yapılır haberin var mı?
Hey! Kesin kavga etmeyi. Elimde tuttuğum yeşil şeyle artık istediğimizi yapabiliriz.
Bonox, neden bahsediyorsun sen?
Dinleyin beni. Buna para deniyormuş. Buraya gelmeden önce Xenon Bankası'na yuvarlak böcek kayaları yatırmaya giderken önüme birden dünya gezegeninden olduğunu söyleyen bir uzaylı çıktı ve bunu verdi. Mesela Yurtov, sen daha fazla meyve satmak istemez misin?
Evet ama vahşi hayvanlar beni kovalayıp meyvelerimi yiyorlar. Ve çit ustası alerjisi olduğundan ödemeyi Xenon meyvesi olarak kabul etmiyor. Ayrıca sevgili karıcığım yine çok yavaşsın, senin yüzünden aç kalacağız diye bana kızıyor.
Merak etme dostum, artık bu parayı çit ustasına verip gelecekteki risk faktörlerini ortadan kaldırabilir, tahvil ve bono alarak birikim yapabilir, hatta hedeflediğin son model sabanı alarak çiftliğini büyütebilirsin bile.
<laughs> Teşekkürler Bonox. Bu sayede artık güzel karımın gözüne girebileceğim.
Peki ya ben Bonox? Ben ne yapabilirim?
Taksus, sen de iyi bir yatırım danışmanı tutarak birikimlerinde her zamankinden daha ihtişamlı saçlara sahip olabilirsin.
<laughs> Dediklerinden hiçbir şey anlamadım ama çok mutluyum.
Artık yatırım fonları sayesinde iyice zengin olup emekliliğimizde Ayvalık'ta bir yazlık bile tutabiliriz.
<laughs>